Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Ay git, zümrüt mü kasıyorsun, ne yapıyorsan yap, gelecek az sonra zaten ya.
Dur, ses çıkıyor ya. Tamam hadi. Bakalım başlayalım. Şimdi Roblox oynayacağız. Bismillah, ne oldu? Hey. Şimdi ilk olarak ya da şu oynayacağım. Sadece çikleter, bisikleter ve her şeyi almaya çalışacağım. Tabii her şeyi alabilirim de. Dur. YouTuber sandım. Oha, adama bakın.
Espresso Signora.
Bir sürü şey. Vallahi çok iyi.
Pandaccini Bananini.
Vallahi ben bu adamdan çalmam lazım. Zaten bey beyzim de yakın. Vallahi çok iyi. E niye bu hep karşıma çıkıyor onu anlamıyorum. Bunun yerine ne kadar kaldı? Oo, daha çok var ya. Neyse bekleriz de. İnşallah. Bana tek lazım olan şey çikleter, bisikleter.
La Strala Leritas.
Her şey, bugün her şeyi çaldık. Ortadan almak yasak.
La Strala Leritas.
Sadece bunlar var. Yani. Sadece çalacağız. Allah inşallah başarılı. Daha bu arada başlamadı.
Garama and Madundung.
Alın falan demeyin vallahi. Niye kaplumbağa gibi yürüyor ya? Hadi hızlı ol bir. Hadi git git, görünme görünme. Üç kere başladı, tamam artık. Hiçbir şey yapamıyor. Ne yapacağız ya? Buradan Los Bombardino.
Bombardiro Crocodilo.
Oo, daha çok var ya. Sende kaç milyon var? Yani üç yüz milyonluk vardı.
Nuclearo Dinosauro.
Şu an ne? Yani bunu çok istiyorum ama alamıyorum. Bu video için değer ama.
La grande combinazione.
İlla ki değer. Vallahi adamlarla bir şey çalayım. Adamlar bana vuruyor. Abi vurma. Vurma abi.
Tortuginni Dragon Frutini.
Ha, e, niye vuruyor ya? Ama senin yerin değil ki.
Hot Hotspot.
Senin yerin değil. Çok istiyorum.
Las Vaquitas Saturnitas.
Tamam arkadaşlar, şaka şaka satacağım.
Lucky Block.
Ben bir tane bir tane alayım arkadaşlar ya. Harcayın azıcık. İlk YouTube kanalımıza. İlk videom. Hadi bakalım çalma tekniği geçti artık. altı saniye, tamam altı.
Lucky Block.
İnşallah görmezler. Bismillah. Hemen şunu çal. Çal. Çal.
Garama and Madunda.
Çal çal çal. Abi ya of. Çalamadık. Bir masa atsak.
Bombardiro Crocodilo.
Oo çıkacak. Neyse almayacağım. Ne kadar istesem alamıyorum ya. Neyse. <sighs> Bunu niye koydum? Şu azıcık para alayım. Heh, tamam.
Espresso Signora.
Ben bundan çalacağım. İlla güzel. Arkadaşlar ben bir başka server'a mı geçsem?
La grande combinazione.
Ben başka bir server'a geçip geleyim arkadaşlar.
Gattatino Nyanino.
Biraz çok da şey değil yani. Tamam.
Nuclearo Dinosauro.
Burada çok güzel şeyler var.
Gattatino Nyanino.
Oha yani adam.
Bandito Gorillo Watermelondrillo.
Timçi. Ay timçi izliyorum ya. Ha bak. Şu çikleterayı sat. Derim belki. Ama benim yerim açıldı ya. Kapatayım hemen. Tamam kapattık. Allah sıkılmış.
Gorillo Watermelondrillo. Ballerino Lololo.
Ama şimdi ay. Nerede benim yer? Vallahi yok. Nerede? Nasıl oraya gitti ya? Çok şey istiyorum ya. Bak. otuz sekiz milyon.
Tralalelo tralala.
Bunu çalacağım. Çalmam lazım, çalmam lazım. Ben çalayım şöyle La Grande Combination.
Gattatino La grande combinazione.
Hadi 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 hadi. Çaldım vallahi çaldım. Çaldım. La Grande Kombinasyon çaldım.
Boneca Ambalabu.
İlk çalma başarılı.
Tralalelo tralala.
Tamam.
La grande combinazione.
Hemen şunu çalalım. Hemen hemen. Bunu çalalım.
Cicleteira bicicleteira.
Bisikletera, bisikletera. Ama ben şeyi başladım. Ben bunu alamam.
Tralalelo tralala.
Huu, iki tane çal. İki, bir tane, iki tane de, ay bir tane daha çalmayı başardım.
Treno struzzo turbo Crocodilitos.
Yani saniyede ha.
Los crocodilitos. Los crocodilitos.
Los Crocodilitos geldi. Bunu ben çalamam.
Los crocodilitos. Los crocodilitos.
Her şeyi
Los crocodilitos. Los crocodilitos.
bir şey yapamadım. Abi, hep açılınca zaten kapatıyorlar.
Zebra zubra zibralini.
Buradan da bir tane Garamen Madun'dan çalarsın. Çok iyi olur aslında.
Gorillo watermelondrillo.
Evet kardeş, ben bunu sana çaldırmam, tamam mı? Hadi hadi hadi.
Lucky Block. Las Vaquitas Saturnitas.
Çıksaydım bari ya. İlla ki resetleyecek yani adam.
Lucky Block.
Abi, şu ana kadar iki şey çaldık.
Tralalelo tralala.
Her gerçeğini de mi denesem? Şuna bakın. Bakın. Şuna bakın.
Tralalelo tralala.
Bu çok önemli yani daha yani de var. Şimdi gerçek.
La grande combinazione.
Abi. Gelmedi. Tamam. Yokmuş. Biz de o zamana kadar Oğlum hala şey tamam, kapat. Hemen bak, bence buradan çalındı.
Brr brr patapim.
Yok arkadaşlar, gerçeğinden daha çok eğlenceli olur.
Brr brr patapim.
Hem daha çok gerilim artar. Belki de benden bile çalırlar yani. O kadar. Zaten buradaymış. İnşallah Vaquitas Saturnitas gelir de bedavaya alırız. Çünkü bu çok önemli bana ya. Gelmedi hala. İyi gelsin. Hala gelmedi. Dur, çıksam mı acaba? Hep böyle oluyor bizde aslında. Yok şimdi yüklendi kesin. Joining the server yazayım. Hı?
Ba.
Tamam girdi. Bende de bunlar var. Çok top. Hiç pro değilim. Çalacağız artık. Ne yapacağız ya? Nereden? Bak işte buradan sömürürler bizi.
Trippi troppi.
Troppa trippa. Talpa di ferro. Çalarım da.
Chimpanzini bananini.
Bak buradan Frigo Camelo. Dur zaten. Tamam tamam ya. Tamam tamam vurma. Çalamayacağız. Oh, hemen şöyle, şöyle çal. Hayır hayır hayır. hayır. Engellemeyeyim. Tamam engelleyemem. Ya tam çıkacak. Tam çıkacakken oluyor. Respawn yapayım ya. Of of. Neyse bari. Gelme bak benim yere. Şimdi dur. Buradan açalım. Şef Abrakadabra'yı çalacağım.
Chef Crabracadabra.
Krabrakadabra. Çalabilecek miyiz? Çaldı mı? Çaldım vallahi çaldım. Tam şey olduğunda. Tam çaldım. Aslında yani önemli bir şey çalmam lazım benim. Sadece Şef Abrakadabra'yla olmuyor yani. Daha önemli bir şey çalacağım. Bak buradan çalabilirim de. Frigo Camelo çalmak çok zor. Vallahi yani çalınmaz. Adam kendini çok... Bir tane lavakkası var. Yani gelir gelmez de olmaz ya. Hayır yapmayacağım. Ben iki tane de yapma yani. Lan niye? Gelen geçen.
Strawberrelli Flamingelli.
Tamam mı? Bunu alamadın sen.
Strawberrelli Flamingelli.
Tamam.
Chef Crabracadabra.
Şef Krabrakadabra. Alamazsın sen onu. Alamazsın. Alamazsın.
Strawberrelli Flamingelli.
Ya asla bismillahirrahmanirrahim.
Strawberrelli Strawberrelli Flamingelli.
Ya.
Strawberrelli Flamingelli.
Gelmesin. Güzel Yok yok. Tamam bu da geçti. Gel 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 gel. Gel biraz daha bir gel vururum. O da ne güzel bir şey oluyormuş bir de. Ne güzel çalardım. Ben bundan çalacağım.
Şu anlık hiçbir şey. Hatta Leonelli Kaktüseli var. Çok da güzel değil ya. Ay yerim açılmış, yerim açılmış. Hemen kapatmam lazım. Tamam kapat. Evet. Nereye? Nereye gitti bu? Batu.
Tung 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 sahur.
Birazcık. Şu. Şu. Çalam. Ay bir de gidiyor. Arkadan mı gidiyorsun sen? Hayır, Batu çalma. Çalma Batu, Türksün zaten. Allah vururum he. Var salamine penguin ya. Bir şey alınmıyor artık yani. Bundan çalsın. Yani bununla illa kişi.
Avocadini guffo.
Çalmayı düşünelim.
Perochello lemonchello.
Hayır asla. Çalamazsın. Lütfen çalmayın. Belki biz ne yapalım? Artık bir şey çalınmıyor ki yani. Çok zor oldu. Rebirth açacağım da turnuvaya turnuvaya tur içine gelmiş alayım yani. Alamıyorsun. Sen bir de turnuvaya tur içine mi alıyorsun? Hmm. Herhalde bu da rebirth aç. Çalabilirim, çalabilirim, şu an çalabilirim.
Pandaccini bananini.
Çıkmak lazım, çıkmak lazım. Aa, bir şey değil mi? Hemen çalayım, hemen çal, çal. Çal.
Cocofanto elefanto.
Kafan telefon.
Batman. Çalamadım. Panda çini panda. Ha. Neyse. Ay ben niye sessizce konuşuyorum? Yok arkadaşlar çalınmıyor. Çal Çalınmıyor ki arkadaşlar ben. Hmm, ne oynasak? Abi ne oynasak hiç aklıma gelmiyor ya artık. Yani yorumlara yazın. Yani oynayayım bazı şeyleri yazın. Ben oyunun adını yazarım. Siz ama oyunun adını yazın valla. Yoksa hiç bulamam. Ne oynasak, ne oynasak. Bugünlük bir şey bulamadım. Yarın çok güzel bir video gelecek. Yani gelmeyi unutmayın. Çok güzel yani yüz günlük, doksan dokuz günlük yani şey yapacağız. Yani insanlar oyundan çıkarsa tek kendime başıma bile oynayacağım. O yüzden bugün videoyu bitiriyorum ve görüşürüz.